Çekemem gurbeti, kahrı çok zordur. Kara baktım gülmedi ki ben neydim. Çekemem gurbeti, kahrı çok zordur. Kara baktım gülmedi ki ben neydim. Deli gönlüm ah çekmeye mahkumdur. Kara baktım gülmedi ki ben neydim. Deli gönlüm ah çekmeye mahkumdur. Kara baktım gülmedi ki ben neydim. Hele neydim neydim vicdansız neydim, vefasız yarim ben nasıl edim. Hele neydim neydim vicdansız neydim, vefasız yarim ben nasıl edim. Duvarlarda sazım asılı kaldı, anam babam bana küsülü kaldı. Duvarlarda sazım asılı kaldı, anam babam bana küsülü kaldı. Dert vurdu gönlüme yaralar aldı, kara baktım gülmedi ki ben neydim. Dert vurdu gönlüme yaralar aldı, kara baktım gülmedi ki ben neydim. Hele neydim neydim vicdansız neydim, vefasız yarim ben nasıl edim. Hele neydim neydim vicdansız neydim, vefasız yarim ben nasıl edim.